Adalet çalışanları karantinanın e, sıkıntılarını herkes kendi hobilerine göre e, dağıtmaya çalışıyor. Benim meşguliyetim de gördüğünüz telsiz cihazı, akü, anten e, üçlemesiyle e, kendi hobimi icra edeceğim. E, bir şey olmayacak, e, para gelmeyecek en azından, onu soruyorlar. Para var mı bu işte? Hayır, bu işte para yok. Tamamen gönül meselesi. Ben burada kendi kabiliyetimi ve marifetlerimi biraz daha yükseltmeye, bir çıta yukarıya taşımaya çalışıyorum. Ee, İstanbul Üniversitesi'nin o ay çalışacak diye yapıp da uzaya yolladıkları ve yaklaşık on yıldır çalışan e, bir cihazdan e, sinyal alacağız. Evet arkadaşlar, yayın almaya başladık. İtupsat uydusunu gene beklemeye koyulduk. Maalesef bugün de duyamadık. Ee, günlerden şu an için unuttum ne olduğunu. Yaşlandı artık. Eskisi kadar iyi sinyal vermiyor herhalde. Evet, e, bir cızırtı hışırtı geldi. Şalteri kapatmışlar, şu an çalışmıyor.